Evet. Bugünkü işimiz de bununla. Seninle işimiz var koçum. Hı. Kafamı büyük yapsaydınız keşke, beynim de büyük olurdu. Konu bu değil. Aa, götüme vurma. Tamam. Git skibidi tuvaletlerin sırrını getir bize. Kayıt al. Biz buradan seni izliyor olacağız. Tamam, gidiyorum. Beyne kaydedilmesi 10 saat. Götüne kaydedilmesi kaç saat? Aa, yanam. Yanam yanam. Çuk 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 çuk. Tamam, gidiyor Ingo. Aa! Öyle yapma. Aa. Aa, oo. Gitsene oğlum. Kasıyor oyun. Biraz yavaşlat zamanı. Tamam. Oo. Oo, burada bir film var. Dönme filmi. Wow. Tırr, şibili dom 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 yes yes. Şibili w nim nim. Biraz daha ileri git. Görünmüyor. Şibili dop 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 yes yes. Şibili w nim nim. Şibili dom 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 yes yes. Şibili w nim nim. Şibili şibili. Şibili dom dom. Yes. No, şibili dop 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 yes yes. Şibili dop. Tamamdır. Ekip gidebiliriz. Dalgınlar şu an, kavga ediyorlar. Şibili. Şibili şibili. Burada bir adam tespit ettim. Mızrağımın zamanı. Hay ya. Olamaz. Ha? Ah, kodumun evladı. Ya. Evet, kanlar çıktı. Işınlanmam lazım hemen. Kaçmam lazım buradan. G-Man'i görseydim bari. G-Man olamaz. Evet, kamera tuvalet kameramız her şeyi çekiyor şu an. Ama o da biraz hasar aldı. Tartışmanın esnasında. Evet, biraz daha yaklaştı. Her şey görünüyor şu an burada. Ekibi de biraz daha şey yapsak iyi olur bence. Gidebilir bence ekip. Daha fazla adam gönderiyoruz. Tamamdır komutanım. Ben de geleceğim sizinle. Siz gelmeyin. G tuvalet sizi öldürebilir. En önemli kişi sizsiniz.
Ben burada böyle nişan alacağım. Gidin siz. Evet, gidin ekip. Ben burada böyle nişan aldım. Çiu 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 çiu. Kameradan gözüküyor mermilerim. Hihi, çok eğlenceliymiş ya bu kamera işi, değil mi? Hihi. Skibidi kibidi kibidi. Dom yes yes. Nim nim nim. Ha ha ha, böyle öleceksin Çimen. Astrolara karşı koyamazsın. Şimdi ışınlanarak gidebilirim. Ha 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 ha. Evet, şu an başka bir toplantıya çekiyor kameramız. Biraz daha yaklaşmam lazım. Aa, kimdi o bana vuran? Neyse. Dikkatle dinlemeliyim. Açıklama lan bu. Hayır, hala gözükmüyor. Biraz daha git. Ha, o küçük yaratık da ne öyle? Hangisini diyorsun Çimen? Aa. Görüntüler tam alındığında G-Man roketi yukarıya atıp böyle yapıp kamera tuvaleti öldürmek istiyordu. Ama görüntülerde öyle görünmüyor. Yazık yazık. Aa. Hayır, sahte G-Man öldü. Ne? Sahte G-Man mi? <gasps> Hayır hayır, yukarıda bir atom bombası var. Ve o düşüyor. Bu sırada gerçek G-Man'le bilim adamı upgrade alıyordu. Daha doğrusu G-Man alıyordu. Bilim adamı ise upgrade'i basıyordu. Evet. Böyle çok güzel upgrade verdim sana. Uçabilirsin. Roketin yanında şöyle birisi sana böyle saldırmak isterse yumrukla buna batacak ve ölecek. Ve maske ve gözünden şöyle bir şey atabiliyorsun. Çiu çiu diye. Evet, artık hazırsın savaşa. Tamam. Gidiyorum ben o zaman. Baya bir güzel upgrade. Ne oluyor amına koyayım?
Lan. Sen nesin lan? Şimdi sana saldıracağım bununla. Ya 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 ya, aynen. Artık saldıramazsın. Kıracağım o lazerini, işte bu, kırdım. Lan hayır, hiçbir şeyim kalmadı. Ama ışınlanma var. Işınlanma demek ha. Bay bay ezik. Nereye gidiyorsun lan? Aa, yanıyorum. Görürsün. Yakında geri döneceğim, seni a**ına koyacağım. Heh, iyi ki benden başlayacakmış. Siktir lan oradan. Wow, güzel bir silah düştü lan bundan. Acaba bunu bırakıp o silahı mı alsam? Bakayım. Çok lan. Çalıştıramadım. Oha, uçurdu benim sopamı. Yok oldu. Vay amına koyayım ya. Trrr, şibili dom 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 yes yes. Şibili w nim nim şibili dom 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 yes yes. Aa, yanıyorum. Ah. Ah. Yapma lütfen. Yanacağım şimdi ya. Yanıyorum. Aa, bana da sıçradı yangın. Kolaysınız. Artık gidebilirim. Şibidi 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 şibidi, bir şey yapma bana. Geldim. Geldim dostum, merak etme. Git şuradan. Pislik tuvalet. Oh kanka, ne yapıyorsun? Seni çok çok seviyorum. Gel buraya lan. Kalk. Neyle kalkayım amına koyayım? Elim mi var kalkabileyim? Doğru.
Neyse. Gidelim biz artık, değil mi? Biz yok, sen gidebilirsin. Nasıl ben gideyim ya? Neyse ben gidiyorum o zaman. Amına kodumun dostu, beni sevmene bak. Savaş bitti be sonunda. Oh, evimi özlemişim. Bu benim asansörüm de evim değil. Neyse evime gider gideyim zaten. Bir de benim ışınlanma gücüm vardı, neyse. Gidelim. Ha, düşeceğim asansörden. Dın dın. Dın dın dın. Dürüdün dürüdün dan dan dan. Kapım açıl. Teknolojiye bak be. Kapım açıl dediğimde kapım açılıyor. Wow. Kapı kapan. Bence böyle bir şey gerçek hayata gelmeli. Şimdi şunu atalım bir. Daha doğrusu mızrağımı kırayım. Daha güzel olur. Işıkı yandırayım bari. Au. Şuradan bir çekeyim. Işık. Çık. Neyse ya, ışık bozulmuş. Neyse ben birazcık bal kabağı yiyeyim. Biraz da bal bardak sındırayım. Fincan var kafamda, onu da kırayım. İşte bu fincan adamın da hikayesi burada bitiyor. Neyse, abone ol.